ÇEMBERLİTAŞ'IN GİZEMİ. Bir Fransız araştırmacısı İstanbul ve Çevresi adlı yapıtında Çemberlitaş'tan ve altında olduğu iddia edilen haç parçalarından şöyle söz ediyor. Üst üste konulmuş 7 adet somaki taştan oluşan sütunun tepesinde başı haleli Tanrı Apollon görünümünde Konstantin'in heykeli bulunuyordu. Heykelin içinde İsa'nın çarmıha çakılmasında kullanılan çivi parçaları ile gerçek haçtan bir parça yerleştirilmişti. 1968 yılının Nisan ayında tarihçi ve yazar Şevket Rado'nun Hayat Tarih Mecmuası'nda yayınlanan bir yazısı başta Yunanistan olmak üzere dünyayı heyecanlandırmıştı. Yazıda İsa peygamberin üzerine çekildiği iddia edilen haçın parçalarının İstanbul'da Çemberlitaş'ın altında olduğu öne sürülüyordu. Rado kendi kütüphanesinde bulunan ve 17. yüzyıldan kalma eski bir el yazması yapıtta haçın parçalarının Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena tarafından Kudüs'ten İstanbul'a getirtilerek Çemberlitaş'ın altına gömüldüğüne ilişkin anlatımlara rastladığını belirtiyor. Rado'nun değindiği yapıt, tıp, coğrafya ve din konularında kitaplarıyla tanınan Hazarfen Hüseyin Çelebi'nin Tenkihü't Tevarih adlı kitabıydı. Yazının uluslararası bir heyecan uyandırmasının ardından yapılan araştırmalarda daha başka birçok kitapta da benzeri anlatımlara rastlandı. İsa peygamberin üzerine çakıldığına inanılan haç parçalarının Çemberlitaş'ın altında özel olarak hazırlanmış bir hücreye yerleştirdiği inancı yaygın şekilde kabul gördü. Çemberlitaş'ın asıl adı Konstantin Sütunu'dur. İstanbul'un 11 Mayıs 330 tarihinde Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edilmesinin anısına İmparator Konstantin tarafından bugünkü yerine yerleştirildi. Bizans döneminde Somaki Sütunu da denirdi. Birçok kez yangın geçirmiş olmasından ötürü kimi Avrupalılarca Yanık Sütun adıyla da anılırdı. 430 yılında İmparator II. Theodosius sağlamlığından kuşkulanarak sütunu demir çemberlerle güçlendirdi. 1105 yılında çıkan bir fırtınada Apollon heykelinin devrilmesinden sonra heykelin yerine üzerine altın yıldızlı bir haç bulunan bir sütun başlığı yerleştirildi. Heykelin içindeki parçalar da sütunun altında bir hücre yapılarak buraya yerleştirildi. İstanbul'un 1453'te ele geçirilmesinin ardından Fatih Sultan Mehmet sütunun tepesindeki haçı indirtti.
1779'da çıkan bir başka yangın sonrası 1. Abdülhamit bugünkü demir çemberleri ve sıvayı yaptırdı. Yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki Çemberlitaş'ın özgün biçimde en altındaki bölümün yüzeyine İsa Peygamber'in doğumunu betimleyen kabartma anlatımlar yer alıyordu. Sonrası ise sütunun sağlamlığı için çevresine taş bir kaplama ördürtüldü. Söz konusu hücrenin bulunduğu bölüm ise bugün yol düzeyinin 2-2,5 metre altında kaldığı varsayılmaktadır. Çemberlitaş 1990'ların ortasında 2000 yılı turizmi nedeniyle yeniden gündeme getirildi. Kimi çevreler eğer iddia edildiği gibi sütunun altında gerçekten İsa Peygamber'in çakıldığı haçın parçaları bulunursa Türkiye'nin tanıtımı açısından son derece önemli olduğunu vurguladılar. Ancak dönemin Turizm Bakanı bu yaklaşıma şöyle yanıt vermişti. Ülkemizde bu gibi söylentiler yüzünden yüzlerce insan define aramak için izin istiyor. Sonunda tüm emekler boşa çıkıyor. Böylesine doğruluğu kesin olmayan bir söylenti için tarihi sütunu yerinden oynatmamız söz konusu bile olamaz. İlgili çevrelerse UNESCO tarafından Mısır'daki Ebu Simbel Tapınağı'nın parçalara ayrılarak kilometrelerce uzağa başka bir alana taşındığını anımsatarak böylesine bir işlemin günümüz gelişmiş teknoloji olanaklarıyla Çemberlitaş için çok daha kolay olacağını öne sürdüler. Yine 1990'ların ortasında Çemberlitaş, geçmişte yaşadığı fırtına ya da yangınlara göre çok daha büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Günümüzde aynı adla anılan ve geniş bir alanda çok sayıda tarihi mirası barındıran Çemberlitaş'a, diğer deyişle tarihin kalbine katlı otoparklı bir çarşı yapılması istendi. Ancak bu girişim kentte ve tarihi duyarlı çevrelerin tepkileriyle durduruldu ve büyük bir felaket yaşanmadan Çemberlitaş ve çevresi kurtarılmış oldu. Sonunda İsa'dan sonra 2000'li yıllardayız ama Çemberlitaş hala gizemini korumayı başarıyor.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.